Filiz Hanım merhabalar.
Avustralya olsun, Arjantin olsun,
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
şarap ve gelişti şarap adamı
Sizinle bir pazar günü Tiny House teslimatımızdan sonrasında yaklaşık dört ay sonra bir görüşme gerçekleştirmek istedik. Bu süreci siz de değerlendirmek isterseniz nasıl bir süreçti, nasıl karar verdiniz?
Önce hayal ettik, onunla başladı. Nasıl olur, nasıl gider, nasıl yapılacak?
Yüksek olan olduğu için en kötü görünüyor yani.
Sonra araştırmalarımızın neticesinde sizinle tanıştık. Bu dört aylık süreçte hiçbir zorluk yaşamadık. Yani her şey planlandığı gibi zamanında. Yani sağ olun, o konuda çok yardımcı oldunuz. Çünkü biz biraz zoruz. <laughs> Çok fazla soru, çok fazla <laughs> cevap, çok fazla istek. Hepsini karşıladığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Bizim için çok keyifli bir süreçti sizinle çalışmak. Ben açıkçası zorluktan daha çok sizinle birlikte çalışırken yaptığımız revizyonlar, e, geliştirmeler bizi daha çok güçlendirdi diyebilirim. E, o yüzden zorluktan daha çok bizim için de çok güzel bir gelişim süreci oldu.
Vallahi keyifli oldu, keyifli. Hem sizin genç bir ekip olmanız, hem her şeye açık olmanız, bizim hani fikir üretip sizin onu gerçeğe dönüştürmeniz, bunlar bizim için çok değerliydi. Hani biz ne istediysek hepsi harfiyen oldu. <laughs> Daha ne isteyebiliriz olduk.
<laughs>
<laughs> Evet.
Faydaları ne Yani
Bizi nasıl buldunuz?
Biz araştırma içindeydik.
çok fazla görüş alışıyor ve bilemiyorlar
Epey birkaç aydır araştırıyorduk zaten. Hem fiyat araştırması yaptık, yerinde gittik, gördük.
Ben dahil. Yani şey bağnazlık ya da ön yargı gösteriyor.
Hatta tüm doneleri toparladığımızda hem fiyat konusunda hem yerin yakın olması, çabuk ulaşılabilir olması, hepsini toparlayınca yani sizinle çalıştık.
Bize evi de size yaptığımız güzel bir süreç.
Çok da güzel oldu diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Tiny House'da peki sizin işinizi en kolaylaştıran veya çelik evde de ya bunu kullanabiliriz diye düşündüğünüz bir şey oldu mu?
Arazisi yapacak. Hakikaten çok.
Yani doğal ortamın içinde şu veranda her şeye değer.
Ama öteyi mümkün olmuyor.
Burada mangalımızı yapıyoruz, burada çayımızı içiyoruz.
Şimdi tabii İsmail Bey pek
Ve her şeyi burada
Hı hı.
beğenmiyor.
yaşıyoruz.
Bir
Onun için keyifli.
Hı hı.
araba parkı.
Peki Tiny House'un evden bir farkı olduğunu düşünüyor musunuz?
Ama o alanı açık bırakacağım zaten. Bir şey koymayacağım. Muhakkak kullanırım.
Daha pratik. Evde daha çok yoruluyoruz. <laughs>
<laughs> Peki yalıtım konusunda ne düşünürsünüz? Teknik özellikler ve yalıtım konusunda. Evin içerisi dört mevsim yaşanabilecek gibi mi?
Şöyle, kışın geldiğimizde biz daha soğuktu tabii hava. Evin içi soğuk değildi. Yani klima ihtiyacı hissetmedik.
Hı hı.
Büyük ihtimal yazın, e, serinlemek için klima ihtiyacı olacak.
Hı hı hı. Birazcık modelimizden bahsetmek istiyorum. Bu modelimiz sekiz buçuk metre uzunluğunda, tek katlı bir model. İçerisinde, e, kaplama malzemesi olarak A G T duvar panelleri kullanıldı. Tasarımda biraz farklılık yaratmak için tek duvarını farklı renk A G T kaplama tercih ettik. E, model içerisinde bir yatak odası, bir oturma alanı, mutfak ve banyosu bulunmaktadır. Ürün iki buçuk metre genişliğinde karayollarına uygun olarak üretilmiş ve O iki belgeli bir üründür.